Teoman, yani bilinen ilk Türk hükümdarı. Mete adında bir çocuğu vardı. Mete bir Türk anneden dünyaya gelmişti. Fakat Teoman'ın Çinli genç bir kadından bir erkek evladı daha vardı. Çinli gelin tahta Teoman'dan sonra Mete'nin değil, kendi oğlunun çıkabilmesi için Teoman'ın aklına çoktan girmişti. Ve teoman oğlu Mete'yi Yuichi'lere tutsak olarak vermişti. Bunun sebebi sonrasında Yuichi'lere savaş açıp oğlu Metehan'dan meşru bir şekilde kurtulmaktı. Bu sayede Mete'nin ölmesi durumunda çıkacak dedikoduları da ortadan kaldırmış olacaktı. Teoman düşündüğü şeyleri yaptı. Önce Mete'yi verdi, ardından da Yuichi'lere savaş açtı. Fakat beklenmedik bir şey olmuştu. Mete, Yuichi'lerin elinden hızlı bir at çalarak kaçmıştı ve babası Teoman'a sığınmıştı. Bu duruma şaşıran teoman çok da bozuntuya vermeden göstermelik bir kutlamayla oğluna 10.000 tane okçu verdi. Metehan bu 10.000 okçuyu o kadar disiplinle eğitti ki askeri düzen konusunda bu askerler dönemin en modern ordusu haline gelmişti. Hatta şu anda bilinen onbaşı, yüzbaşı ve binbaşı gibi dünyaya mal olmuş bütün devletler tarafından kullanılan onluk askeri hiyerarşi sisteminin mucidi bir Türk olan Metehan'dı. Bugün bile Türk ordusunun ve Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi M.Ö. 209 olarak kabul edilir. Ayrıca ıslıklı oku da Metehan icat etmişti. Metehan başına gelenlerin farkındadır. Akıllı bir adamdır bir kere. Askerlerini ilk ıslıklı ok hangi hedefe giderse o hedefe sorgusuz sualsiz atış yapmaları konusunda eğitmişti. İlk ıslıklı oku Metehan en sevdiği atına yapmıştı. Mete'nin atına oku atmaktan korkan askerlerin oracıkta canını almıştı. Sonrasında en sevdiği eşine hedef almıştı. Yine aralarında korkan oldu ve Metehan onları da ortadan kaldırdı. Metehan son olarak babasının yani Teoman'ın atına atmıştı ıslıklı oku ve bütün askerleri sorgusuz sualsiz hiç düşünmeden Teoman'ın atına ok atmışlardı. Artık Metehan askerlerinden emindi ve babasıyla çıktığı bir avda o ilk ıslıklı ok Teoman'ı bulacaktı.